Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün tekrar mutfaktayız. Bugün ben yakın arkadaşlarımı arayacağım. Daha sonra zor durumda olduğumu söyleyeceğim. Yalan söyleyeceğim. Bakalım tepkileri ne olacak. Bu benim babamın telefonu, tuş telefon, fakat bunun içerisinde kontrol olmadığı için arayıp hemen kapatacağım. Madem listenin başından gidelim. Adem tertibimi arıyorum.
Efendim?
Alo Adem, ben Murat.
Arasın kanka.
Ben hemen geri arasana be.
Kimin numarası?
Geri ara be hemen, çok, çok acil geri ara be.
Bu numaradan.
Evet.
Tamam.
Bakalım arayacak mı geri? <laughs> Vallahi arıyor Adem. Alo. Kanka çok kötü bir şey oldu. Benim diğer telefon paramparça oldu. Biz Uşak'a gidiyorduk. Daha doğrusu ben video çekmeye gidiyordum arkadaşlarla. Daha sonra sözleşmiştik. Biz kaza yaptık lan. Uşak'ta biz kaza yaptık. Çok kötüyüm ben kanka. Ben sana niye durduk yere gırgır geçeceğim? Ben kötü bir şey olmasa ben seni niye arayayım? Ben arkadaş, benim telefon paramparça oldu. Arkadaşın telefonundan arıyorum ben. Bizimkiler beni işte biliyor amına koyayım. Senden arayacağım şey aklıma yanında kart vardı. Bana biraz borç göndersene. Ne?
Havale yapmayı ben bilmiyorum kanka. Benim öyle şeylerle pek işim olmuyor.
Yani birazcık da olsa iyi olurdu aslında, hastane masrafları falan.
Taşak mı geçiyorsun lan benden?
Senle ben niye daşak geçeyim kanka?
Oğlum sen neredesin şu anda?
Ben şu an zaten şeydeyim kanka. Aracın içindeyiz biz, sıkıştık. Ambulansı bekliyoruz.
Aracın içindesin, sıkıştın, ambulansı bekliyorsun.
<laughs>
Oğlum şöyle bir düşün bakayım. Sence buna inanacak kadar salak bir insana benziyor muyum ben?
Ben uyduramadım, yalan. Ben de YouTube videosu çekiyordum da.
Hayır, tutmaz bari de inanayım amına koyayım. Tamam, kaza yapmış olabilirsin.
<laughs>
Aracın dışına da savrulmuş olabilirsin. Telefonun kırıldığına da inanırım da. Yani aracın sıkışıp da ambulansı beklerken beni aramak nereden aklına geldi?
O biraz olmadı ama. <laughs> Her neyse, tamam. <laughs> Neyse sağ ol kanka. Bir şey diyor musun?
Yok canın sağlığı.
Allah'a emanet ol, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay. Ben normalde yalan söyleyen bir insan değilimdir. Bu da benim başka bir Adem arkadaşım. Neyse ben bunu birazdan ararım. Ahmet abi. Alo Ahmet abi. Abi.
Efendim?
Benim Murat, benim bu numaradan geri arasın acil. Çok acil.
Neden?
Çok acil ara bir. Ben de kontör yok bunun içinde.
Tamam. Bu numarayı mı arayayım?
Evet bu numaradan aynen. Dur mesaj attım, yanlışlıkla meşgul attım. <laughs> Abi tekrar ara diye bir mesaj attım. Sesli mesaj göndermiş. Ya. Tamamdır. Arıyor.
Abi ben normal kendimden arayacaktım da benim diğer telefon kırıldı da. Biz Uşak'a gidiyorduk arkadaşlarla. Daha sonra biz kaza yaptık abi.
Nerede kaza yaptın?
Uşak şeyde Ulubey yolun oradan.
Ben ne yapayım amına koyayım? Yol yardım mıyım ben?
Yok da işte yanında da benim kart da yoktu da. Ondan sonra telefonun içinde de şey yoktu. Bizimkiler de bilmiyordu da. Bana sen şey normal yanında kart yok da benim şeyden vardı da. Sen bana oradan para gönderiversene biraz.
Nereye göndereyim parayı ben sana ya?
Normal mobil bankacılık üzerinden, Ziraat Mobil'den.
Hesap bir şey var mı?
Normal ben sana birazdan SMS bilgilerini atarım. Yani biz şimdi şeydeyiz de özele gidiyoruz da. Devlet doluymuş.
Acilden girdiği para almıyor. Acilden.
<laughs> İyi bakalım.
Taşak mı geçiyorum ben? Ne yapıyorum amına koyayım ya?
YouTube videosundayım da.
Salak. Salak mısın?
<laughs> Ben de işte yakın arkadaşlarımı arıyorum işte. Zor durumda olduğumu falan söylüyorum. Tepkilerini merak ediyorum.
Benim iznimi almadım şu an. Ben sana telif atabilirim yani.
<laughs>
Kullandı diye.
İzin versem bir anlamı kalmayacak. Zaten şey yapsa, ben sana söylesem bir anlamı kalmayacak.
<laughs> Amına koyayım.
<laughs>
Murat zengin sikler uğraşıyorsun Murat ya.
Neyse YouTube'dan izlersin kendini.
Tamam. Amına koyayım.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Bay bay. <laughs> Sırada Cuma var. Bu da benim iş yerinden arkadaşımdı. Aslında pek yalan söylemiyorum ben. Söyleyemiyorum da.
Efendim?
Alo Cuma.
Efendim canım.
Beni geri arasın hemen bu numara üzerinden. Çok acil. Çok acil geri ara.
Abi.
Arıyorum. Alo Cuma.
Efendim canım.
Ben çok kötüyüm lan.
Neyin var?
Hastaneye gidiyoruz biz.
Ya hayırdır?
Ben normalde arkadaşlar hani sen beni biliyorsun, ben video çekiyorum ya. Uşak'a gidiyorduk. Daha sonra biz arkadaşlarla giderken şarampole yuvarlandık da. Ondan sonra he, aynen öyle.
Şarapnel mi?
Arkadaşlar zaten ikisinin zaten durumu çok ağır.
Senin durum nasıl?
Benim işte ben biraz kötüyüm de sağ olsun yanımdaki hemşire de biz 2 dakika görüşmeme izin verdi de benim yanımda da şey yoktu kanka, normal kart falan yoktu. Sen benim şeye Ziraat Mobil'den biraz para gönderiversene. Bizimkinlerin haberi yok, ben işte biliyorlar onlar da.
Nasıl olmuş o ya?
Sizinkinlere de pek bir şey çaktırma yani. Tamam mı? Varsa 300 lira falan gönderebileceğim mi? Bugün çıkarmak için.
Vallahi şu an üzerimde ona da bir bakıp sana geri dönmem lazım.
Eyvallah kardeşim benim, senin canın sağlığı yeter. Ben de YouTube videosu çekiyordum da.
İyi vallahi ben bir bakayım. Halledebilirsem vallahi sana sözüm Murat, halledebilirsem gönderirim. Niye göndermiyorum?
Yok kardeşim ben şu an zaten YouTube videosundayım. Videodasın şu an. Ben yakın arkadaşlarımı aradım. Normal zor durumda olduklarını söyleyip normal yardım istedim de videodayım bu.
Yani?
Yani trollendin.
Trollendin değil mi?
<laughs> İyi bakalım, hadi kendine iyi bak, bay bay. Videoda izlersin kendini.
Trollendin değil mi?
He?
Trollendin değil mi?
<laughs>
Trollendim. Ulan yüreğimi ağzıma indirdin şerefsiz. Ben şimdi sana bu acısını çıkarmaz mıyım?
Ya Allah'a emanet ol kardeşim benim, bay bay.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen şu an böyle yani ay.
<laughs> Sırada Emre Küçük Mavi. Ben size dün videoda söylediğim gibi normal arkadaşın evinde kalmışım falan dedim. Bakalım bu ne diyecek.
Efendim?
Alo Emre.
Ey, bu, ey.
Benim Murat, beni bu numara üzerinden çok acil geri arar mısın? Çok acil.
Dakikam yok ya.
İyi tamam bak bir.
He?
Şey biz arkadaşlarla uçağa geliyorduk işte video falan çekmeye. Ondan sonra biz de kaza yaptık da hastaneye gidiyorum ben de.
He?
Öztan'a gidiyoruz biz de. Gelebilme şansın var mı yani?
Yarın mı?
Ne?
Ne zaman yarın mı?
Ne yaranı? Ben şimdi zaten arkadaşlarla video çekmeye gidiyordum. Daha sonra araba şarampole yuvarlandı. Kaza yaptık.
Hadi ya, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Arkadaşın iki tanesinin durumu çok ağır da.
Ha.
Ondan sonra benim de ailem de beni bugün işte biliyordu. Bana refakatçi olabilir misin?
Bizim de paramı dönemleri yaptım orada. Yasak da var.
Ya bir şey olmazsa arkadaşım iyi, hastaneye gidiyorum falan dersin yani, bir şey olmaz. 40 yılın başı bir işim düştü lan.
Tamam, ben sana göre.
Ne?
Dönemden sonra göre.
Sağ olasın kardeşim benim, teşekkür ederim. Videoydu bu.
Hadi görüşürüz.
Videoydu bu, gelme.
Ya bana da duydum ben de.
<laughs> Yakın arkadaşlarımı aradım. Zor durumda oldum falan söyledim. Tepkilerini merak ettim. <laughs> Alo Mustafa.
Hey.
Ben Murat, beni çok acil geri arasana be. Çok acil.
Tamam.
Arıyor Musti. Alo.
Ne var?
Mustafa, benim sana 40 yılın başı bir işim düştü.
Ha, buyur canım.
Ben Uşak'a doğru video çekmeye gidiyordum da.
Ne zaman?
Köyden arkadaşlar falan vardı. Biraz önce yola çıktık biz. Daha sonra biz kaza yaptık da bizimkilerin haberi yoktu.
Ha.
Kaçak çıktı dedim ben evden.
Ha.
Daha sonra sen bana hastaneye refakatçi gelebilir misin?
Ne zaman oğlum?
Ya şimdi lan şimdi iki tane arkadaşın durumu ağır ağır.
Lan oğlum, önce ben neyle gelirim? Ben yatıyordum ya.
Yatıyor muydun? Ya gelsen ölür müsün? Bizimkilerin haberi yok.
Tamam oğlum, otobüs var mıdır biz oraya?
Vardır daha onun otobüsü var zaten ya.
Nerede röportajını sikeyim ben buna. Otobüsü sikeyim. Aman abi.
Geliyor mu?
Röportaj zor etkili ya. Bir şey bulabilirsem gelirim.
Geliyor mu?
Bir şey bulabilirsem gelirim.
Eyvallah kardeşim benim, teşekkür ederim. Ben de videodaydım da.
He.
<laughs> Yakın arkadaşlarım aradım, zor durumda olduğumu söylemiştim. Tepkilerini merak ediyorum. Çok teşekkür ederim. Hadi kapat.
He. He, küfür içeriği bu.
<laughs> Sırada kim var? Benim eski çavuşum Aytaç. Ben buna şerefsiz diyorum.
Alo.
Alo Aytaç.
Ha.
Benim Murat, benim bugün numaradan geri arasana, bu numara üzerinden geri.
Niye?
Geri ara lütfen, bak ara. Umarım arar. Evet arkadaşlar, kaydı durdurdum. Ufak bir aksaklık oldu. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ben şimdi Tufan arıyorum. Bu da benim iş yerinden arkadaşım.
Bu açmadı. Ünsal arıyorum şimdi. Bu da benim tertibim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Bu da ulaşılamıyor. Başka kim kaldı? Ramazan arıyorum şimdi. Yakup açar mı ki? Onu merak ediyorum.
You may call.
Bu da açmıyor. Son bir Osman kaldı.
Alo.
Alo. Osman.
Efendim abi.
Ben Murat, beni geri çok acil arasana. Bu numaradan.
Tamam abi.
Sen misin beni işletmeye çalışan? Arıyorum. Alo Osman. Alo.
Ne oldu abi? Ne oldu, ne oldu?
Hani siz beni biraz önce aramıştınız ya. Ben de o sıra tam da Uşak'a doğru gidiyordum video çekmeye. Arkadaşlarla. Daha sonra arkadaşlarla giderken Uşak yolunun orada şarampole yuvarlandık biz de.
Ah. Arkadaşlar da işte normal onların durumu da kritik de.
Hı hı.
Daha sonra ben de şey normal kimse de o sıra zaten haber veremedim. Bu babam telefonda seni daha önce kaydettiydim ben. Arayacak kimse de yoktu. Seni arayayım bir haber vereyim dedim. Bizimkinlere haber veremedim ben de. Annem aradım açmadı. Normal annem gibi beni işte biliyorlardı.
Tamam ben o zaman Şemsiye'ye yanına.
Osman.
Efendim abi.
Canım benim videodasın şu an. Troll böyle olmaz böyle olur.
Abi.
<laughs>
Sikeyim ama 112 ama. Öyle olmaz böyle olur ya. Çok korktum ya, yüreğime iniyordu vallahi. Sıçtım amına. Altıma sıçtım kanki, bir daha yapma böyle.
Yok kanka bir daha yapmam.
Sana bir şey olacak diye amına kodum kurban kesiyordum. Az daha zor tuttu güzel be. Valla altıma sıçtım ya, sallanıyor bak. Şahin ambulansa da beni götürsün abi. Bir daha söyle de şarampole uçman amına koyayım.
<laughs> Ben de zaten bir arayayım dedim. Normal şey yakın arkadaşlarımı arayıp zor durumda olduğumu söylüyordum.
Ömer amcaya kışkırtma yapıyordum, ne oldu?
Yok o yemez.
Ya Murat boş yapma, yaparsın ya.
Bakarız duruma göre.
Hayır oğlum ama bak şimdi abone toplayacağız sana kanka, para kazanacağız ya, daha sen para yiyeceğiz, ayıp ediyorsun.
<laughs> Bakarız duruma göre, iyi bakalım. Görüşürüz, hadi bay bay.
Kanki bu şarampole açtın mı bunu videoya?
<laughs> Ne? Videoda izlersiniz.
Tamam kanki.
Hadi bay bay.
İyi akşamlar ya. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. <laughs> Başka herhalde kalmadı. Son bir kez kontrol ediyorum. Bir Ramazan kaldı işte, o da açmadı. Tekrar arıyorum, açmazsa videoyu sonlandırırım. Bu da bana biraz dar geliyor tişörtle. Bunlar da açmadı. Ben bir tekrar Tufan'ı aramak istiyorum iş yerinden arkadaşımı.
Açmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle güzel böyle videoların devamı için videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak ve bildirimler açarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.